Savunma sanayinde kendi imkanlarımızla imal edebileceğimiz hiçbir ürünü dışarıdan almamak. Özellikle kritik ürün ve malzemelerde %100 yerlilik, millilik hedefine ulaşmak şiarıyla bu alana özel önem veriyoruz. Türk mühendisleri tarafından tasarlanıp imal edilen turboshaft motorumuzun teslimi ve tasarım merkezinin açılışı savunma sanayi ve yüksek teknolojide yeni bir aşamanın müjdecisidir. Turboshaft projemizle ülkemizde bu ve benzeri sınıftaki motorları test edebilecek bir test altyapısı tesis etmiş oluyoruz. Bu altyapı milli muharip uçak motoru gibi daha yüksek güç sınıfı motorların test edilmesinde de kullanılabilecektir. Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından hali hazırda 700'ü aşkın proje yürütülmektedir. Savunma sanayi olarak savaş gemisi tasarım ve üretimi dahil bir zamanlar yurt dışından tedarik edemediğimiz İHA, SİHA, TİHA, Atak helikopter, fırtına, obüs gibi sistemlerin üretiminde artık dünyanın önde gelen ülkelerinden birisiyiz. Savunma sanayi projelerimizden sadece birkaçı, bazıları yeni nesil savaş uçağı, Bayraktar TB2 taktik İHA sistemi, TCG Anadolu hücum gemisi, yani bir anlamda daha düşük ölçekteki uçak gemimiz. Şimdi inşallah asıl uçak gemimizi de daha büyüğünü hedefliyoruz. Bora, Kasırga, Hisar ve Korkut sistemleri, uzun menzilli hava ve füze savunma sistemleri, Hürkuş, Anka İHA sistemi, Milli Piyade Tüfeği, Altay Tankı ve zırhlı araçlardır. Ayrıca Milli Savunma Bakanlığı tarafından tasarım patenti alınmış olan Milgem projesi kapsamında ilk 4 gemi olan Heybeliada, Büyükada, Burgazada, Kınalıada hizmete girmiştir. Savunma sanayinde elde ettiğimiz kazanımlar ulusal ve uluslararası politikalarımızı sahada ve masada kararlılıkla uygulamamıza da çok ciddi katkı vermektedir. Savunma sanayimizdeki ilerlemenin sahadaki etkilerini hem sınırlarımızın içinde ve dışında teröre karşı yürüttüğümüz başarılı mücadelede hem de dost ve kardeş ülkelerin istikbal ve istiklali için verdiğimiz desteklerde görüyoruz. Bunun en son örneği işgalci Ermenistan'a karşı tüm imkanlarımızla kardeş Azerbaycan'ın yanında oluşumuzdur.
Ermenistan Karabağ'da kadın, çocuk demeden sivilleri katlederken uluslararası toplum sessizliğe bürünmüştü. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Her zaman yaptıkları şey. Biz bu sessizliği İdlib'den, Hama'dan iyi biliriz.